Akbük'ün tam merkezinde tam müstakil çok güzel bir villa tanıtımına geldik. üç yüz elli beş metrekare bir arsa payına sahip. Göreceğimiz ufak tefek eksikler var. Mal sahibi tarafından tamamlanıyor olacak. Ee, bahçede tabii ki otlar birazcık büyümüş ve sıcaktan kurumuş ama sizin o maharetli ellerinizi bekliyor. Geniş bir toprak alan bırakılmış ana giriş kısmında sağlı sollu olarak. Hemen bahçenin olduğu yerin ilerisinde hızlıca ilerliyorum. Burası arsa içerisinde e, özel açık, açık otopark alanı, otomatik bir kepenk sistemiyle ayrılmış. Siz isterseniz ihtiyaçlarınıza göre üstünü de kapatıp kapalı otopark haline getirebilirsiniz. Hemen havuzun olduğu yere doğru ilerleyelim. Burası denize sadece sekiz yüz metre mesafede bu arada, fakat en yakın bakkal yedi yirmi dört açık, yaz kış hizmet veren en yakın bakkal sadece üç yüz metre mesafede. Havuz çok büyük. Yani bu tip villalarda, normalde müstakil villalarda böyle küçük serinleme havuzu yapılıyor ama bu havuzun genişliği gerçekten kulaç atarak yüzebileceğiniz bir, e, uzunluğu var. Çünkü diğer havuzlarda sadece hakikaten serinleme havuzu olarak yapıyorlar. Merdivenlerini vermiş, havuzun içerisine e, iniş harici bir merdiven vermemiş, kendisi merdiven yapmış. Yüzme havuzunun yanına jacuzzi de yapmış. Yine merdivenlerle inen sistemini düzenlemiş. Güzel açık bir jacuzzi de yaratmış. Evin dört tarafı burada da bir toprak alan bırakmış. Yine sizi bekleyen, temizlenmeyi isteyen bir bahçe var. Böyle evin diğer tarafına geçiyor. Bir dış depo alanı bırakmış, kulübe gibi ev sahibi. Bu tip e, kulübe tarzı, e, depo tarzı yerler çok toparlayıcı oluyor. Bilhassa yaz kış yaşamda çok toparlayıcı oluyor. Tabii kilitlemiş çünkü muhtemelen özel eşyalarını istiflemiş. Biz hızlıca evin ana girişine doğru ilerleyelim. Evet, ana giriş kapısındayız şu anda. Hemen içeriye güzel değişik bir e, çelik kapı yapmış, beyaz kullanmış, çok da güzel olmuş. Gördüğünüz gibi akıllı ev sisteminin panosu burada. Evinizi yine basit bir aplikasyonla elektrik sistemlerini yönetebiliyorsunuz. Otomatik panjur her e, kapı ve camda bulunuyor. Çünkü girişe şöyle ufak e, basit bir vestiyer koymuş. Siz daha farklı bir dizaynla daha farklı bir e, hale getirebilirsiniz. Burası salon alanı halinde bırakılmış. Siyah bir seramik kullanılmış, değişik bir kontrast yaratılmış. Çok gördüğümüz bir seramik tarzı değil bu. Duvarlar beyaz, spot aydınlatmalar çok güzel. Merdiven altını bu şekilde bırakmış. Evde kamera sistemi, ya kameralar kurulu. Kamera sistemi hem çekili hem kameraları da yerleştirmiş ev sahibi. Onun kutusu şu an burada ama şuradaki e, dağınıklığı toparlayabilmek adına buraya klasiktir bir kapı çakabilirsiniz. Daha derli toplu bir görüntü sağlayacaktır. Veranda alanını içeri, içeri yani veranda alanını içeri katmak değil de kapatmış. Burası da bir depo alanı gibi olmuş ya da burayı kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Burası tamamen sizin yaşam tarzınıza göre şekil alacak. Hobi odası yapabilirsiniz, okuma odası yapabilirsiniz. Burası artık Sizin tercihinize şekillenecek küçük bir ayrı bölme yapılmış. Mutfak alanına doğru geçelim. Mutfak alanı gizli mutfak yapılmış. Buraya kapı yaparak ayrı mutfak haline getirebilirsiniz. Ayrıca yemek, yani salonda hiç yemek masasının yer kaplayacağı bir durum yok. Çünkü burada çok geniş bir alan bırakmış. Yani birçok villanın salon mutfak alanı kadar bir mutfak alanı ayırmış. E, camlar sabit cam, açılır cam yapmamış. Buraya yemek masanızı atabilir. E, işte televizyon uydu sistemini buraya koymuş. Ayrı bir mutfak içinde ayrı bir yaşam alanı ayırabilirsiniz. Tam bir Amerikan mutfak. Beyaz ve siyahın oluşturduğu kontrastın o e, ahengini yakalamış. Kulplar çok görmeye alıştığımız kulplar değil, böyle metal görünümlü, e, şık, zarif kulplar tercih edilmiş ve ayrı bir hava katmış mutfak alanına. Gene lavabo alanının önünde, önünde bulunan bir pencere. Pencere sürgülü şekilde yapılmış ve sineklik var, çok kurtarıcı oluyor. Yani sinekliklerin olması büyük bir maliyet kaleminin üstünüzden kalkması anlamına geliyor ve müteahhit her kapı ve camda sinekliği kullanmış. Burada da bir sürgülü sinekliğimiz var. Mutfak alanından havuz başına çıkan alan. E, adanın buraya konulması büyük bir konfor sağlıyor aslına bakarsanız. Çünkü buraya yerleştirdiği dolap ve çekmecelerle mutfaktaki dolap kullanımını arttırarak rahatlık sağlıyor. Buraya yüksek bar sandalyeleri koyarak da burayı yemek masası olarak da kullanabilirsiniz. Ekstra bir alan yaratıyor. O yüzden büyük bir ergonomi sağlıyor bizim için. Hemen üst kata yatak odalarını incelemeye doğru çıkalım. Triplex villamızın şu an ikinci katındayız. Bu katta iki tane yatak odası, biri ebeveyn olmak üzere iki tane de banyo alanı var. Merdivenlerde, merdivenlerin kalıpları geniş bırakılmış fakat şu an için bir korkuluk yok. Dediğimiz gibi evdeki eksiklikleri müteahhit siz almaya karar verdiğiniz takdirde tamamlıyor olacak. Bu karşılıklı konuşup anlaşılacak bir durum zaten. Ortak banyo alanından başlayalım. Oldukça geniş bir banyo yapmış müteahhitimiz. Havlu panına kadar koymuş. Yani kalorifer sistemi şu an çekili. Siz isterseniz şu an doğalgaz yok Akbük'te ve Didim'de fakat siz isterseniz ısı pompasıyla ihtiyaç duyarsanız, çok ciddi bir kış yaşamıyoruz Akbük'te çünkü. E, altyapısı hazır, çok güzel. E, geniş e, işte çamaşır makinesi için alanını ayırmış. E, dolap kullanımını arttırabilirsiniz. Çok geniş, gerçekten yatak odası gibi. Köşe bir duşakabin, gömme rezervuar ve e, banyolu, şey, dolaplı bir lavabo setini koymuş. Buraya ışıklar da koymuş. Tabii şu an evde elektrik olmadığı için biz açamıyoruz elektriği ama şuradan güzel tatlı minik lambalar. Kattaki ilk odamızı inceleyelim hemen. Odalar geniş, odalar emsallerden gerçekten geniş e, boyutlarda. Her odada uydu antenin altyapısı var. Her kapı camda otomatik panjur ve sineklik var. E, ferah, yani yatak başlığını buraya koymuş, başlık için buraya burayı tercih etmiş. Önü ferah, açık zaten.
Dolap alanı için de hemen şöyle döndüğümüzde buradaki girinti tam dolap için bırakılmış zaten. Ziyadesiyle yeterli bir dolap alanı da yaratılır. Siz isterseniz gömülü dolap, isterseniz de buraya ait, buraya uyum sağlayacak dolaplar tercih edebilirsiniz. Hemen kattaki ve evdeki ikinci odamıza geçelim. Benzer büyüklükte, benzer şekillerde e, aynı sistem, aynı oda. Yine yatak başlığını boydan cama bırakacak şekilde ve camlar boydan, boydan cam olarak tercih edildiği için evin aydınlığı gün batana kadar bitmeyecek. Üçüncü odamıza hemen gelelim. Bu oda diğer incelediğimiz iki odadan nispeten daha büyük. Yine uydu sistemi var. Klima altyapısını koymuş ve bu ebeveyn banyolu bir oda ve balkon çıkışın olduğu bir oda. O yüzden burası şu anda kattaki torpilli odamız. Evet, bir önce incelediğimiz ortak banyo alanıyla aynı çizgilere sahip burası aslında. Biraz daha sadece minimal. Kapının arkasında yine havlu panını bırakmış, her şeyle hazır. Ee, hemen banyoyu, duşakabini duvardan duvara vermiş. Ortak banyodan farklı olarak güzel bir çalışma yapmış. Diğer odaları incelemeye bir üst kata çıkalım. Evimizin üçüncü katını, son odayı incelemeye geldik. Dördüncü odamızda değişik dokunuşlar var. Çatının boğukluğu yok. Çatı yüksekliği çok iyi. Çok, yani diğer odalardan bile çok daha iyi bir yüksekliğe sahip. Tavandaki camlar da değişik bir hava katmış. Yani burada otur, yani yattığınız yerde yıldızları izleyerek uyuyabilirsiniz. Güzel, ferah, e, güzel bir oda yapmış. Yani kare form bak. Kare formunda olan odalar gerçekten daha rahat yerleştiriliyor eşya e, bakımında. Buradaki üçüncü, e, evdeki üçüncü banyomuzda gene ferah çamaşır makinesi tesisatının olduğu, duşakabinin gömme rezervuarının olduğu, yine geniş banyo. Banyolarda geniş çalışmış müteahhit. Hemen burada çift teras var. İlk terastan başlayalım. Doğa manzaralı terasımızdan başlayalım. Burası Akbük'ün mis gibi çam ormanlarına hakim güzel bir açıya sahip. Güneşin yönüne göre siz e, oturacağınız terasınızı seçebilirsiniz. Burası doğa manzaralı, dikdörtgen formunda bırakılmış, güneş enerjisi altyapıları mevcut. E, kalorifer altyapıları, merkezi klima sistemi altyapıları mevcut. Daha fazla vakit kaybetmeden biz hemen deniz manzaralı olan terasa doğru geçelim. Biz gün batımına denk geldiğimiz için birazcık güneş gözümüze giriyor olacak. Belki birazcık karanlık çıkacak ama esas teras burası. Üstünü bir pergoleyle ya da bir brandalı sistemle kapatabilirsiniz. Güzel bir denizi görüyor. Tam merkezdeyiz. Şöyle tam gün batımına denk geldiğimiz için dediğim gibi birazcık karanlık çıkabilir ama çok güzel, hem yeşili hem maviyi gördüğünüz çok güzel bir terastayız şu anda. dört artı bir, üç banyosu olan bir ebeveyn olmak üzere gizli mutfaklı ayrılabilir. Çok büyük bir yüzme havuzuna, açık yüzme havuzuna sahip. Güzel üç yüz elli beş metrekare arsa içerisinde tam müstakil bir villa incelemesini tamamladık. Tam merkezdesiniz, çarşıya pazara yürüme mesafesi, denize sekiz yüz metre mesafede.
Kaçmaz bir villa burası. Eksikler müteahhit tarafından tamamlanıp size öyle teslim ediliyor olacak. Daha detaylı bilgi ve yer gösterimi için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Güncel fiyat bilgisine açıklamalar kısmının en üst satırdan ulaşabiliyorsunuz. Sevgiyle kalın.